Arkadaşlar bu havada Rossolar bile hayretmiyor. Yerler solüsyonlu. Yola da yeni çıktık. Lastiklerimiz soğuk. Bu havada da çok ısınmasını beklemiyorum zaten. Aha bir de böyle andavallarla uğraşıyoruz. Sinyal yok, bir şey yok. Babasının tarlası gibi atlıyor yola. Ankara'da motor sürmek gerçekten zor. Andavallarla uğraşmak ayrı bir dert. Soğuyla uğraşmak ayrı bir dert. Neredeyse soğuktan konuşamıyorum bile yani. Sırf motor çalışsın diye çıktım, ısınsın diye. Çıkacağımdan da falan değil yani. Az bir çalışsın. Bir haftadır çalıştırmıyorum. Yarın belki hava güzel olursa birkaç arkadaşlarla bir yerlere gidebiliriz. Gene Ankara etrafında çok açılmadan, havanın durumuna bağlı olaraktan. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Yaza da az kaldı zaten. Gerçi hep bindim ben ama ekranda görebiliyor musunuz onu da bilmiyorum ama Nisan yirmi dörtte aldım ben bu S R'ı. yirmi bir bin yedi yüz küsür kilometrede şu anda. Kullanımı güzel. Yüksek C C tecrübem de var ama eski makinelerle baş edemedim. altı yüz liram vardı, sattım onu. Bunu sıfır aldım, kafam rahat. Bunu da buraya nasıl güzel koymuşlar böyle ya.
Yani benim kullanım şeklime göre R yirmi beşim vardı bundan önce. Eyvallah. Aralarında bir yarım litre fark var. Aynı kullanış şekline göre. Bu güzel. Ben bununla İstanbul'a da gittim geldim günübirlik. bin yüz kilometre kadar yol yaptım. Üzmedi beni. Yakıt olarak da üzmedi diyelim. Gidiş olarak da hani bir tık diyelim. iki yüzleri görüyor ama hani limitlerde gidiyorsun. altı yüz lirayla gitmiştim İstanbul'a. O zaman kameram aktif değildi. Kamerayla çekemedim. Ama altı yüz lira yakıyor be. Fiyat performans olarak iyi. Yakıt performans olarak. Ben seviyorum bu makineyi. Aldığıma da pişman değilim. yirmi iki bin kilometre oldu diyelim neredeyse. Herhangi bir sorun yaşamadım. Birkaç kere arıza şey yaptı. Benzinle alakalı, oksijen sensörüyle alakalı. Onları da servise gidip baktırdığımda, gösterdiğimde hani onlar sorun değil. Kendi kendine de geçiyor zaten bir beş on kilometre sonra. Telefonum çalıyor. Efendim. Vallahi iyiyim Ercan. Şöyle bir çıktım dolanıyorum. Şöyle bir çıktım yola diyorum dolanıyorum. Motoru biraz da çalışmıyordu. Yola çıktım bir dolanıyorum şöyle işte bir Şaşmaz'a kadar gidip geleceğim. Siz ne yaptınız? Ee, güzel başladınız yani işe. Niye? Anladım, anladım. Siz daha iyi bilirsiniz kendi hesabınıza göre. Ona göre ayarlayın.